Sulin'in yardımı karşılığında Cankay, kutsal liderin ülkeye dönmesine izin vereceğini söyledi. Sulin bunu sağlamak için her şeyi yapabilir. Nükleer silahı şehre yerleştirip kullanma görevini üstlendi. Senin görevin Jim ve bunu kabul etmek zorundasın. Patlamadan önce nükleer başlığı bulmak ve Cankay'ın şeytani planlarına son vermek. Her zamanki gibi eğer sen ya da IM'den biri tutuklanır ya da öldürülürse bakanlık sizleri tanımadığını bildirir. Bu disk 5 saniye içinde kendini yok edecektir. İyi şanslar Jim.
General Jankai ve Sulin.
Güzel ve çirkin.
Tek ortak amaçları Kanji'nin bugünkü hükümetini devirmek. Sulin için kutsal lidere sürgünden dönme kapıları açılacak. Jankai ise gücünü her anlamda kanıtlamış olacak.
Ama bu kızı kullanıyor.
Sulin hükümeti devirmek için kentin yarısını havaya uçuracak.
Hedefe varmak için her yolu dener.
Sulin için binlerce masum insanın ölümü sadece gerekli bir kurban sayılıyor.
Bu gerçekten de çok tehlikeli bir hanım.
Yerinde olsam generale güvenmem.
General de kimseye güvenmiyor ve hiç kimseye sadık değil. Sulin istediklerini yaptıktan sonra onu ortadan kaldırabilir. Büyük soğukkanlılıkla cinayet işleyebiliyor. Aynı şeyi rahatça bize de yapabilir. Burayı sadece 2 gün için kullanabiliriz. Klinik malzemesi yerleştikten sonra hemen bir plan yapmalıyız çocuklar.
Buraya çift kapı yerleştiriyorum. Ne dersin?
Çok iyi.
Jim, 4 gün önce Fransız Pasifik Deneme Bölgesi'nden tanıma uyan bir nükleer füze çalınmış. Şimdi yüklemeyi kontrol ediyorum. O tarihten sonra bölgede yük uçağı saptanmamış. Nükleer silahın Kanji'ye son 20 saat içinde getirildiğine eminim.
Sulin silahı şehre gizlice sokmuş olmalı.
Ama ne kadar zaman? Bunun için 6 saat gerekebilir.
Bombayı Jankay'ın istediği yere yerleştirmesi için de birkaç saat geçerdi.
Bu da Sulin'in hala şehirde olabileceğini gösteriyor.
Bombayı yerleştirdim. Patlatılmaya hazır. Bizim kodumuz olmadan kimse onu etkisiz hale getiremez.
Güzel. İyi iş başardın Sulin. Sana minnettarım.
Unutma, kutsal lideri bize geri verdiğin zaman ben de sana minnettar olacağım.
Elbette. Bomba ne zaman patlamaya ayarlandı?
22 saat sonra. Güçlerini şehirden çıkartmaya yetecek kadar zamanın var.
Bomba nerede gizlendi?
Bunu bilmen gerekmez.
Şaka mı yapıyorsun? Orada mı? Oraya mı sakladın? Oraya bakmak kimsenin aklına gelmez. Çok zekisin. Çok da güzel. Hiç düşündün mü bu sırrı saklamak için seni öldürebilirim?
Ama öldürmeyeceksin. Nasıl çalıştığını biliyorum Jankay. Ama sen kendi ölümümün intikamını almak için neler yapabileceğimi bilmiyorsun.
Şimdi kararlaştırdığımız gibi Sulin, sen şehirden ayrılıyorsun. Git ve kutsal liderini gör. Kimseyle konuşma, hem de hiç kimseyle.